Ben Muhittin Bozan, Ekin Basım Yayını sahibiyim. E, merkezimiz Mardin merkezde. E, aslen Adıyaman Kahtalıyım. E, Besni'nin ilk kitap fuarı bize nasip oldu. E, Kaymakam Bey ve belediye başkanımızla görüştük. E, Besni'de bir ilki gerçekleştirmek için. E, umarım devamı gelir. İlk ve son olmaz. Çünkü e, bu tür küçük yerlerde bu tür etkinlikler pek yapılmıyor. E, Kahta'da bir ilki yine gerçekleştireceğiz. Gölbaşı'nda e, şu anda yer sıkıntımız var. E, Besnililer bu konuda çok daha duyarlı. Ben Besni'nin tarihçesini, kültürel altyapısını da iyi biliyorum. E, Besni'den birçok yazarımız, şairimiz çıkmış. Aydın insanlarımız bayağı bir belirli yerlere gelmişler. Akademisyenler, bilim adamları, iş adamları. Besni bu anlamda çok şanslı bir yer. Ee, ben Adıyaman'dan uzak yaşadım ama Adıyaman'ı ve ilçelerini çok seviyorum. Besni'de tüm vatandaşlarımızı kitap fuarına bekliyorum.